Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte güzel bir şerbetli tatlı olan hintpare tatlısı hazırlıyoruz. Hintpare tatlısının ilk önce şerbetini hazırlamamız gerekiyor. Şerbeti için tencereye 3,5 su bardağı toz şekeri koyuyorum. 3,5 su bardağı su ilave ediyorum. Bir ince dilim limon ekliyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Şerbet kaynamaya başladığında 10 dakika orta ateşte kaynatıyorum. 10 dakika kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Şerbet soğuk, tatlı sıcak olacak. Artık şerbet soğusun, hamurunu hazırlayalım. Hamuru için 1 çay bardağı sıvı yağı yoğurma kabına koyuyorum. Üzerine 125 gram tereyağı ilave ediyorum. 2 adet yumurta ekliyorum. Bir tanesini sarısını üzeri için ayırdım. 1 yemek kaşığı yoğurt ilave ediyorum. 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı hindistan cevizi ekliyorum. 1 çay kaşığı karbonat ilave ediyorum. Ve artık yoğurma işlemine geçiyorum. Un hariç bütün malzemeyi ilave ettim ve yağ parçalanıncaya kadar ilk etapta yoğuruyorum. Yağın oda ısısında olması önemli. Yoksa ki bizim yoğurmamız biraz zor olacaktır. Malzemeler karıştıktan sonra artık üzerine kontrollü bir şekilde un ilave ederek hintpare hamurunu hazırlıyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olması gerekiyor. 3-3,5 su bardağı un yeterli geliyor. Lütfen azar azar kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hamurun kıvamını kaçırmayalım. 3,5 su bardağı un yeterli geldi. Bakın çok güzel bir hamur oldu. Artık şekil verme işlemine geçiyorum. Evet, hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Artık şekil verme işlemine geçiyorum. Küçük parçalar alıyorum. Avuç içimde yuvarlıyoruz. Küçük parçalar alıp avuç içimizde yuvarlayalım. Daha sonra da hafif silindir şekli verip üzerine bastıralım. Şekli bu şekilde fırın tepsisine yerleştirelim. Hemen tekrar bir tane daha alıyorum. Yuvarlıyoruz. Bakın, silindir şekli verip üzerine bastırıyoruz.
Şekil verdikten sonra tatlıları fırın tepsisine yerleştiriyorum. Tatlıların hepsini tepsiye yerleştirdikten sonra üzeri için olan yumurta sarısını her birinin üzerine sürüyorum. Yumurta sarısını her birinin üzerine sürdükten sonra önceden ısınmış 180 derece alt üst ayar fırında güzelce kızarıncaya kadar pişiriyorum. Tatlı fırından çıktı. Çok güzel kızarıncaya kadar pişti. Fırından çıktıktan sonra üzerine tamamen soğumuş olan şerbeti koyuyorum. Bütün tatlıların üzerine gelecek şekilde şerbeti koyuyorum. Her birinin üzerine gelmesine de özen gösterelim lütfen. Şerbetini koyduktan sonra artık dinlenmeye bırakıyorum. Bu şekilde hiç el sürmeden bir miktar dinlendiriyoruz. Daha sonra da tatlıları bakın arada alt üst yaparak her tarafının eşit bir şekilde şerbetini çekmesini sağlıyoruz. Üste kuru kısmı kalmaması için bu işlemi yapmamız gerekiyor. Bu şekilde de bir miktar şerbetini çekmesini bekliyoruz. Daha sonra da şerbetini çektiğinde tekrar ters çeviriyoruz ve artık tatlılarımız hazır. Tamamen şerbetini çektikten sonra 1-2 saat dinlenmesi yeterli geliyor. Şerbetini çekmesi için artık tabağa alıyoruz. Tabağa aldıktan sonraki kıvamını görüyorsunuz. Şerbetini çok güzel çekti. Hemen sizler için şöyle iç kısmını da göstermek istiyorum. İç kıvamını görüyorsunuz. Eşit bir şekilde şerbetini çekti. Çok lezzetli, nefis bir tatlı oldu. Mutlaka denemenizi öneririm. Özellikle şerbetli tatlıları seviyorsanız bu tatlıyı denemelisiniz. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.